Evet arkadaşlar, bugün takla atmaya çalışıyoruz. Düz takla. Şöyle mi? Şöyle. Şöyle ters döndürelim. Ha, şöyle mi oldu? Hah. Ben hiç denemedim. Ama bundan 2-3 bir saat 2 saat önce bir kere denedim. Sanki biraz oldu gibi. Onun aynısını atmaya çalışıyorum şimdi. Bir daha atıyorum. İnşallah. Evet. Ve böyle. Şimdi arka atlamaya çalışacağım. Hiç denemedim. Acaba nasıl olacak? Kuzenimle şöyle yapıyorduk. Kuzenimle yapıyorduk. Ama kuzenim olmadığı için yapamıyorum. Arka takla atlasam mı? Neyse boş ver. Ön taklaya devam edelim. Yatak pozisyonunda atlıyorum yatakta olduğum için. Yatak pozisyonunda at. Yoksa düz yerde yapsam olmaz. Oh. Biraz yakın oldu. Şöyle düzeltelim ilk önce. Evet arkadaşlar. En azından havada takla atabiliyorum. Bu son atlayışım. Ve bitti arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.